Herkese merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün efsane bir videoyla karşınızdayım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, güzel bir sinematikle artık karşınızda efsane bir videoyla olacağız. Arkadaşlar bugün çok mutluyum ve çok da güzel video çekiyoruz. Bugün arkadaşlar ne aldık, ne aldık, ne aldık, ne aldık. Telefon aldık arkadaşlar bir tane. Görüyorsunuz, artık uygulamamıza gerek yok. Şaka yapıyorum arkadaşlar. Evet, bugün efsanevi diyoruz. iPhone on dört Pro alınır mı, alınmaz mı diye bir şey yapıyoruz. Evet arkadaşlar, yıllar sonra emeğimiz tabii ki yarın az çok YouTube'dan bir tık, bir iki bin lira YouTube'dan çıksa da az çok kendimizle çıkarttığımız, e, tabii ki daha iyi videolar çekebileceğimiz kaliteliyle baba parası, amca parası.
Baba parası.
Neyse, bir şey diyecektim de ayıp olacak. Arkadaşlar bu videoyu efsane bir like istiyorum. Bugün ne yapıyoruz? Bugün iPhone abi on üç değil, on iki değil, on bir değil, sekiz değil, dokuz değil, on değil.
Maliyeti bayağı büyük. Tamı tamına on
Sence bu kaç? Bir şey diyecektim neyse. Arkadaşlar sence bu kaç? Yorumlara öncelikle buraya durdurun, yazın. Ve arkadaşlar bunu açmadan önce kanalımıza ufak bir destek için abone butonuna basarsanız, like butonuna basarsanız sevinirim arkadaşlar. Zil butonunu açarsanız da sevinirim. İnşallah bu videom düşünüyorum bir milyon iki milyona vurur inşallah. Amin. Evet arkadaşlar, kimsede olmayan çoğu telefon artık bizde de var. Evet, karşınızda iPhone iPhone on dört.
Pro.
Aslında burada şey patlatmamız gerekiyor.
Konfeti.
Konfeti patlatmamız gerekiyor ama olsun. Evet arkadaşlar, tabii ki biz önden açtık, kurulumunu falan yaptık ama evet arkadaşlar bir tane iPhone on dört Pro'muz var karşımızda. Şöyle.
Çakma.
Belgesi var arkadaşlar, çakma değildir. Şöyle güzel bir iPhone on dört Pro var, çakma değil. Ve gold rengi arkadaşlar, toplam şöyle.
Kamerada çok güzel durmuyor.
Kamerada
Gold'da tam gold görünmüyor tam ama.
şöyle tam gözükebiliyorsa kamerada. Ha arkadaşlar, arka tarafa güzel bir alet daha aldım.
Onun şarjı kaç gün gidiyor kardeşim?
Bunun şarjı ciddi olarak söyleyeyim, dünden beri aynı.
Kardeşim Xiaomi alacaksın, elli gün şarjı kullanacaksın.
<laughs> Arkadaşlar yalan yok. iPhone on dörtlerin şarjı arkadaşlar bakın, iPhone on dört şarjları iyi değil diye bir şey yok. Yine de depolamalar güçlü. Bu telefonun tek özelliği hızlı olması. Genel olarak bu film üzerinde artık sizlere çok güzel sinematik filmler çevireceğim. Arkadaki o bana yansıyan makineye klip ya tabii ki sinema üzerinde arkadaşlar.
Klip. <laughs>
Arkadaki makineyle çok güzel bir size video çıkartacağım. Bu yaz efsane videolar gelecek. Neyse arkadaşlar, çok fazla uzatmadan. Arkadaşlar iPhone on dört Pro Şey, bak on dört diyorum bak, on dört değil.
Pro.
on dört Pro. Bunun bir üstü Max. Zaten ona da ala, zaten aynı şey arkadaşlar. Bir tık daha geniş o. Alakası yok.
Gerek de yok ya.
Son model telefon arkadaşlar. Dünyada son model telefon bu. Ee, Almanya'ya para verdik arkadaşlar. Ciddi olarak Almanya'ya para verdik. Ama adamlar da yapıyor baba bu sporu. Neyse arkadaşlar, iki yüz elli altı gigabayt hafızası var toplam. Ee, istediğim şeyi yapıyorum. Hatta Hey Siri, seni çok seviyorum.
Seni siklemem.
Beni tiklemedi. Çok çok tatlısın yazdı bak.
Biraz sikleme.
Burada yazıyor.
Dur bakayım. Doğru.
Ee, ne diyelim, bu nasıl konuşuyor şimdi, nasıl konuştururuz?
Kaç gigabayt telefonu?
iki yüz elli altı gigabayt dedik ya videodaki.
Tamam.
Ee, bunun şimdi bak bir şey
Söylemesi ayıptı. Kaç euro yani?
Euro arkadaşlar, çok ciddi olarak söyleyeyim, elli bin lira bunun fiyatı şu anda. Ee, Türkiye genelinde elli bin lira. Tabii ki buçuklarda falan da var da biz düz elli bin lira diyelim arkadaşlar. Fazla fiyat vermek istemiyorum. Peki bunun ayarlarına nasıl giriyoruz? Ben ayarlara girmeyi bilmiyorum. Burada özellikleri göstermeye çalışayım. Bir dakika, ben kendim bir bakayım önce.
Anamı.
Ana menü. Dur. Şuradan değil. Hey Siri, ayarlara girebilir misin? Girdi. Hatta şöyle yaklaştırayım.
Çok gösterme Gmail'ini orada.
Kime görünüyor mu? Tamam. Sıkıntı yok, bir şey olmaz zaten ki. Dur. Ee, isterseniz ben bir gireyim ayarlara. Ondan sonra tekrar size göstereyim. Ana ekran ayarları var. Ee, Siri ayarlamaları var. Face ayarları var. Acil sos. Acil sos ayarı ne olmuş oluyor? Bak ben burada genel olarak ne söyleyeyim. Uçak modu var. Wi-Fi. Onlar zaten genellikle var. Hücresel diye bir uygu şey var. Bildirim, ses dokunuşu, oda, ek, odak, odak var. Ekran süresi var. Genel var. Denetim merkezi, ekran parlaklığı, ana ekran, erişebilirlik, duvar kağıdı, Siri ve arama.
Tamam, onları biliyoruz. Şimdi bir sorun var sana.
Ma burada birkaç tane şey var Muhammed. Bilmedikleri. Maruz kalma bildirimleri diye bir şey var.
Bilmiyoruz. Tamam, onları şey yapmış.
Pil var, gizlilik var, güven. Cüzdan diye bir şey var burada Muhammed. Apple Store diye bir yer bir şey var.
Store cüzdan.
Storage bilmiyorum tam olduğunu. Arkadaşlar burada çok değişik uygulamalar. Gerçekten çok değişik uygulamalar. Ölçüm diye bir şey var. Sağlıkla ilgili bir şey var.
Ölçüm metre.
Bilmiyorum. Ee, evet.
Tam bir sorun var şimdi. Seyirciler de diyor. Neden Redmi Note sekizden iPhone on dörde geçti? Bir açıkla.
Arkadaşlar telefon toplam beş senede kullanıyordum. Çok ciddi olarak. Telefonda çok donuyordu.
Yalanı bırak ya.
Çok donuyordu ve bizim dükkandaki bir telefon, ben çalışıyorum. Babamın yanında çalışıyorum. Babamın yanında çalıştığımdan dolayı telefonu sürekli artık aktarma.
Full yatıyor.
Evet, yatıyorum arkadaşlar. İşim gücüm yok yatmak. Ama arkadaşlar artık gerçekten çok ciddiyim. Çok güzel video çıkacak da ben bunu nasıl e, ayarlarını göstereceğim size. Dur bir daha diyeyim.
Ee, dur. Ee,
Sen ne ayarlarını görmek istiyorsun ki?
genel olarak ayarlar. Ahmet kaç RAM? RAM olduğunu kaç?
altı gigabayt. Buradan söyle.
RAM.
iki yüz elli altı gigabaytlık kapasitesi var.
iki yüz elli altı gigabayt şeyi var.
He.
altı RAM. E, peki işlemcisi ne bunun? Örnek var mı işlemcisi bunun?
Gerek var mı? İşlemci kullanmıyor bunlar.
İşlemci kullanılmıyor.
Şaka yap.
E, kullanılıyor mu? Ve dört G.
Gerek yok onun için ya.
Peki dört G demek?
dört G o telefon bağlı. O beş G'yi destekliyor da şu an Türkiye'de beş G yok.
Değil. Anladım. Benim telefon dört G demiyor.
Daha yok, dört büyük o diyor.
Bilmiyorum. Çok güzel şeyler var ya. Arkadaşlar ee, toplam üç kameralı şöyle. Ortasına hatta elmayı da göstereyim. Kızıl elma. Eee tabii ki buna lens taktıracağım. Lens taktıracağım arkadaşlar.
Takılı zaten şu an.
Şu an takılı değil lens. Şu anda çok tehlikeli Muhammed.
Ha, tamam.
Ee, arkadaşlar şimdi bu bir de şöyle bir özellik. Bu telefonlarımızın en çok önemli olarak fotoğraf ve video.
iPhone'un öne çıkan şeyleri.
Evet. Bu neymiş?
Portre bu.
Yani ha.
Arkamdaki şeyleri şey yapıyor.
Mesela örnek olarak şöyle bir diyeyim. Ar- bir şey fark ettim. Arkadaşlar bakın şimdi. Gene bunlarda şey özelliği vardı.
Ne?
Bir fotoğraf çektiğiniz zaman örnek olarak arka tarafını siliyor acaba.
İşte siliyor işte o.
O bu portre mi oluyor?
Evet, o kameralarını ayarlatır.
Şöyle göstereyim.
Bak o Pandora. Şunu al. O kutuyu al.
Evet.
Elinde tut, onu göster sadece.
Ha.
Çek, portreyi al. Buna dokun bir, bir tane. Bir kere. Arkası şey oluyor bu.
Evet, hafif arka tarafı dondu hatta.
Evet.
Çekeyim göstereyim size sana. Neyse boş gerek yok.
Tamam.
Bu da paroma diyor, o ne?
O bilmiyorum onu.
Çoğu şey bilmiyoruz arkadaşlar. Fotoğrafı göstereyim.
Fotoğraf o normal.
Hemen normal bir fotoğraf çekerek. Dur kendimi çekeyim. Şu anda yansıma yapıyor. Arkadaşlar ayarım yok. Şu anda gerçekten ayarım yok. Şöyle bir fotoğraf çekiyor. <laughs> Ee, video çok güzel.
Video, video en önemlisi, en önemli.
En önemli canavar gibi.
sıfır beş al onu.
sıfır beşe şöyle.
Oo bak şuna bak. Bak bizim çektiğimiz yere bak, bir de şunun çektiği yere bak.
Evet çok güzel. Alanı güzel kaplıyor. Tamam. Sinematik, sinematik şey bu sinema modu.
Sinematik en iyisi şu an.
Sinematik şey.
Bu yeni gelen bir özellik.
Bu sinema modu.
İşte sinematik.
Sinematik şey. Ee, burada ayarlarını yapıyorsun.
He.
Buna film çeviriyor arkadaşlar. Bu film çevirme.
H D R bak otuz F P S'ten buradan üstüne basınca geçecek.
Dur.
Hayır. Bir dakika. Şunu şu an L S benim önümde değil ya. Oraya bir altmış yap. Bir dakika, öyle değil.
Bir arkadaşımız yapsam. Getir tutayım istersen ben seni göstermeyeyim.
Bak şu an.
Hatta sen göster.
Bak şu an dört K oldu. H D R.
Ben tam anlamıyorum. Ar- arkadaşlar ee, ben daha önce kullanmadım ama ya tabii arkadaşımızın abisi kullanıyor daha önce.
dört K oldu bak şu an.
Kuzenimizin. Ona az çok kullanmayı kendisi biliyor.
yirmi dört F P S, otuz F P S.
dört K mı yaptı orayı?
Hmm, dört K çekebiliyor. Bak şu an ağır çekimde iki yüz kırk F P S çekiyor. iki yüz kırk F P S.
Şöyle.
Hatta dur çekelim. Bunlar belki videolarına katabiliriz.
Ya bu da zaten video içinde duruyor ki. He. Evet, özel olarak.
Bak şimdi izleyelim. Şu an ağır çekiyor.
Evet, ben bunu videoda katarım.
Ha bunu aynen bak bu videolar mesela bir yere atlıyorsun ya. Bir şey parçalama videosu çok iyi izlenir.
Aynen. Aynen.
Sonra hızlı çekeyim.
Arkadaşlar ben e, siz mesela iPhone'da da sıkıntı yaşadığınız zaman iPhone'ların da şey videosunu çekeceğim zaten. Bu ne işe yarıyor?
Hızlı çekim bu. Hızlı çekim ben bilmiyorum.
Ha tamam, anladım.
Sonra
Arkadaşlar örnek olarak bir tane şey var, oyun var. Oyun hesap açmamız mı gerekiyor bilmiyorum ama. Gitmediyse bu oyunda arkadaşlar bu kafa topu iki zaten çok kişi bilir.
Türk oyunu.
Türk oyunu. Silinmediyse buradaki haritamız silindi gibi düşüneyim. Silinmediyse burada ufak bir maç atalım.
Bağlayabiliyorsun Google'dan. Google'a bağla.
Google'a bağlayalım.
Clash Royale'de bağla.
Clash Royale'da aynı içeri giriyor musun I P'ye ki?
Evet.
Bir bakayım. Arkadaşlar bu oyunda çok fazla kasma F P S var. Aslında çok kişi izin ver. P U B G falan oynamak için aslında bunu alır ama ben P U B G için almadım.
P U B G'de oynarız ya.
Evet, sıfırlamış. Neyse böyle ufak bir maç atarız ya. Bakın şimdi. Şöyle hemen bu ayarlarını yapıvereyim. Şöyle. Şöyle gol attık. Hiç kasma yok Muhammed'e.
Bir zahmet olsun.
Arkadaşlar evet, dediğimiz gibi elli milyar civarında bir para verince böyle kasmıyor. Telefonda istediğiniz kadar. Arkadaşlar yakında çok güzel videolar gelecek tabii ki. Şuna bas. Dur. Şu an ufak bir maç yapıyoruz arkadaşlar, haberiniz olsun. Abi çok hızlı ya. Aa, acaba bir şey, acaba bir şey yükle, bir şey yükleme şeyini yüklesek mi acaba? Ne kadar hızlı yüklüyordu? Onunla alakası var mı?
Yok onlar yok ya, o internet.
İnternet, internetimde çok hızlı olduğu için şu anda maçımız çok güzel düzenliyor. Arkadaşlar şu anda keşke mesaj geldi. Dur, özel mesaj geldi.
Dur yukarı kaldıracaksın onu. Yukarı.
Bilmiyorum, bilmiyorum. Şey...
Tamam.
Neyse arkadaşlar bu maçımızı da yaptık.
<laughs>
Oha, YouTube'a kaç tane mesaj gelmiş.
Hmm.
Ya tabii ki arkadaşlar bizim şahsi hesabımız Bilal Akbaş.
Bilal Akbaş.
Neyse Bilal Akbaş. Arkadaşlar videolarımda güzel.
Evet arkadaşlar.
bin iki yüz çalma.
Bu videoya bin like gelirse bu on...
Kimsin lan sen?
Arkadaşlar o sırada herkesin geçmiş bayramı kutlu olsun.
bin like gelirse bu iPhone on dört Pro Max'i çekilişte veriyoruz.
Hayır.
Ne kadar gaddar bir insansın lan.
Şöyle yapalım. Sana çok ciddiyim. Eğer bu videoya yirmi bin like değil de bu videoya elli bin like gelsin. Çok ciddiyim. Bak çok ciddiyim. iPhone değilse de, yani iPhone'da gücümüz yetmese de bir, bir tane normal bir telefon hediye ederek Redmi türünde olsun.
Ama sıfır.
Tamam, sıfır. Sözüm söz.
Tamam, söz aldık.
Şu ana kadar kimin hangi sözü tutmadık arkadaşlar. Evet. Bu telefon ama elli, elli bin.
Bütün sözleri tutmadım.
Daha arkadaşlar bunu hiçbir zaman unutmadık. Daha yapacağız. Bir sözümüz var. Onu unutmadık ama onun için de tabii paraya ihtiyacımız var. YouTube'dan yeni yeni daha para kazanmaya başladığımız için altı ay içinde çok fazla vermiyoruz.
Vallahi iyi kazanmışsınız Bilal Bey. iPhone on dört Pro Max.
He yani çok fazla kazanmadığımız için arkadaşlar e, şey yapamıyoruz. Arkadaşlar like atmayı ve abone olmayı unutmayın. E, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Ezan okunuyor. İçeride de film var. Filmde de yani kaçırmak da istemiyorum.
Vay be.
E, sizi seviyorum. Hoşçakalın ve bay bay. Bu video yarın geliyor ha. Haberiniz olsun.
Mal ya, bugün nereden bilecek adamlar?
Öptüm. Yani dün akşam gibi attım bu yaptım bu videoyu çektim ha.
Sen ne anlatıyorsun be abi? Gözünü seveyim be abi.